British, so I can speak.
Türkçem var.
Türkçe var mı?
Evet.
Şahane. Galatasaraylı mısınız siz de artık?
Evet, çok çok aşkım.
Çok <laughs> ne kadar güzel. Siz büyük ihtimalle Galatasaraylı yaptınız diye size soruyorum.
Yani evet, benden etkilenmiş olabilir ama kendisi zaten Galatasaray aşkı var ki buraya kadar geldi Kore'den.
Evet, Kore'den geldim ben.
Maçı.
Sadece bu maçını izlemek için.
Galatasaray o zaman bir dünya takımıdır denebilir mi?
Kesinlikle kendisi daha iyi açıklayacaktır.
Kesinlikle. Hiç şüphe yok.
Siz Koreli olduğunuz için size ilginç bir soru. Bir toteminiz var mı maçta? Kaybetmemek için yaptığınız bir şey.
Tamam. Nasıl desem? Yosun çorbası asla içmeyeceğiz.
Yosun çorbası asla içmiyorlar maçta. Çok çok güzel bir şeymiş. Çok hoşuma gitti bu arada. Çok teşekkür ederim. İkinize de çok kazanamazsak ve Galatasaray'ın 7'de 7'lik serisi iptal olursa Dursun Özbek'i istifaya davet etmeyi düşünüyor musunuz?
Galatasaray'ın sonsuza kadar peşindeyiz abi, ne olursa olsun. Ne olursa olsun peşindeyiz. İstiyorsa kümeye oynasın, hiç fark etmiyor.
Tamamdır. Tamamdır. Son bir soru. Bugün hazır bir Fener galibiyetinden çıktınız. Okan Buruk'u versek, Mourinho'yu Galatasaray'a alsak kabul eder misiniz?
Olmaz abi, hayatta olmaz.
Hayatta olmaz. Yok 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 abi yok. İhtiyar yaşlı takımını ben buradan çok
Taraftarız biz, çekeriz cefa, Ali Başkan bizi bırakma. Lay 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 lay. Taraftarız biz, çekeriz cefa, Ali Başkan bizi bırakma. Teşekkür ediyorum.
Buradan Ultra Aslan Esenyurt ailesine de sonsuz teşekkür.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Gel oğlum, senle gel. Bir rezilliği göstereceğiz şimdi.
Paşam buyur gel.
Merhaba.
Abi buyurun, merhaba.
Şöyle bir sıkıntı var. Ne Antep maçından ne Rize maçından ceza almadık. Herhangi bir ceza bildirimimiz yok. İşte 7 yaşında çocuğu alıyoruz. Bu rezillikte metroyla geliyoruz. Kapıdan içeri giremiyoruz. Kombineliyim. Arkadaşım da keza aynı şekilde. Bir ceza olsa işte geçen sene falan olduğunda şu Fener maçından dolayı mesela ilk maçta Hatay maçına gelemedik. Niye? Cezalı olduğumuzu bildirildi bize. Kulübe devrettik. Bu çocuğu aldık geldik koşar adım işte bu rezilliğin içinden geliyoruz. Bu kalabalıkta ezilme tehlikesiyle. Şimdi içeri giremiyoruz. Niye? Cezamız varmış. Yardım masasına gidin. Yardım masasına giriyoruz. Passolig internet sitesine girin. Herhangi bir ceza gösterilmiyor. Passolig'i arıyoruz, ulaşamıyoruz. Spor şubeyle görüşemiyoruz. Galatasaray'a zaten ulaşamıyoruz. Yani tamam bu kulübü seviyoruz. İşte ailemizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan zaman ayırıyoruz diye de yani bu kadar da bir adilik olmaz. Cezalıysam ben yanımda, etrafımda ben pasoya niye para veriyorum?
Niye yenilerken işte şey yaparken para veriyorum? Çalıklar para kazansın diye değil. İşte kim küfür ettiyse, kim sahaya bir şey attıysa ceza alsın diye. Tamam, blok halinde de veriyorsunuz. Eyvallah, ona da kabul. Ama söyleyin ki işte şu blok şundan dolayı cezalı, şu maçtan dolayı deyin ki ben bu Sabi Sübyan'ı alıp bu rezilliği çekip buraya gelmeyeyim. Şimdi ben maça giremiyorum. Ben kombineye para verdim. Pasoyu yenilerken para veriyorum. Ben ailemden zaman ayırıp çoluğu çömbeleği alıp bu rezilliği 2 saat, 2,5 saat önce geliyorum. Ve hayatımda 85'ten sonra içeride kalmadım. Niye? Metroya zamanında yetişeyim diye. Bu kadar cefa çekiyorum. Yani bana kimse bir özellik tanısın istemiyorum ama en azından cezalıysam el insaf bir mesaj atın ki ben evden çıkayım, bak eşimle ailemle bir yemeğe gidecekken oraya vereceğim parayı buraya getirip veriyorum. Maça giremiyorum. Kombineye para ödemişim. Pasoya para ödemişim. Bu nedir yani?
Ayrıca yardım masasına gidiyoruz. Hangi maçtan cezalı olduğumuzu oradaki arkadaşlar göremiyor.
Açabilirim.
Paso.com.tr'a girin diyorlar. Cezalarım durumundan giriyoruz. Cezalarım sayfası boş.
Ceza yok. Sadece girdiğimizde mobilde veya kartta girdiğimizde sadece şey deniliyor bize.
Aç abi, aç kameraya da gösterelim hatta.
Vallahi açmış.
Kart tanımsız.
Gözükmüyor, almıyorlar ama.
Aç abi, görelim hem de. Ve bu çünkü kabul edilebilecek bir şey değil. Herhangi bir taraftar için çok zorlayıcı bir durum.
Hatay maçına giremedik, sezonun ilk maçına. Tamam, kabul ediyorum ama bildirildi bana. Şeyden siteden kontrol ediyorum abicim.
SMS de geldi.
Herhangi bir SMS yok, ceza şeyi yok.
Tanımsız kart yazıyor. Tanımsız kart olduğu için de yardım masasına yönlendiriyorlar.
Onu ekip arkadaşlarımıza ver, fotoğrafını çeksinler hemen.
Şöyle söyleyeyim, herhangi bir ceza görüyor musun hocam buradan?
Kameraya da gösterelim. Herhangi bir ceza gözüküyor mu?
Ceza yok, bildirim yok abi bak.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Fener maçına küfür ettim şey olarak.
Buyurun. Beyefendi maça giremiyor, cezalı olduğu gözüküyor.
Herhangi bir ceza, bildirim, hiçbir şey yok. Geldik, içeri giremiyoruz.
Haklısınız.
Ben niye kombineye para veriyorum, pasoya para veriyorum? Böyle rezillik yaşayacaksam. Bir daha deneyeceğiz. Hani arkadaşlara rica minnet içeri girsek yardım masası. Ya ne kadar yardımcı olacaklar bilmiyoruz.
Kanalımızı takip eder misiniz?
Tabii ki sadece ben değil, en azından 20-25 kişiyle burada aynı durumdayız. Cezalıysak ceza aldığımızı bilmiyoruz.
Teşekkür ederim, bizi bilgilendiniz. Beraberlik yaşadı Galatasaray. Sezonun ilk beraberliği.
Berbat bir oyun. 3-0 olmuş. Jelert niye oynuyor 90 dakika? Biz anlamış değiliz. Sesimiz kısıldı. Saat kaç görüyorsunuz. Bu saatte Jelert'i izlemek zorunda mıyız biz? Sarayı çıkartıyor. Kerem Demirbay'ı çıkarmıyor. 3-0'dan 3-3 ya. Anadolu takımı gibi olduk ya. Haksız mıyım yani ben?
Ya ben ilk yarı iyi oynadım.
Okan Hoca'ya yazar yani bu.
Ben ilk yarı iyi oynadığımızı düşünüyorum ama ikinci yarıda yapılan değişiklikler yani takıma çok kötüydü, çok.
Berbat ya. Torreira 30 dakika niye ısınıyor? Madem oyunu almayacaksın ısındırma.
Yani.
Sarayı çıkartıyorsun, Torreira'yı almıyorsun. Jelert orada, Jelert'e ben ikinci yarı top değdiğini görmedim. Değen topu da kaptırdı.
Ya böyle olmaz ki ya.
Fener'e karşı bir dezavantaja düştüğümüzü düşünüyor musunuz?
Yok, hayır hayır. Biz her sene olduğu gibi yine şampiyonuz.
Yani Fenerbahçe
Galatasaray şampiyondur. Galatasaray Şampiyonlar Ligi takımıdır. Galatasaray her zaman birincidir. Galatasaray'ın yeri şampiyonluktur.
Vay be, memnun oldum.
Ben İzmir'den geliyorum. Üzülüyoruz yani. Neden üzülüyoruz? Şimdi bir takım var 3-0 öne geçiyor. Takımda 37 yaşında Mertens diye futbolcu var. Çok güzel, bize çok güzel şeyler kattı ama bu adam sonuçta 37 yaşında. 3-0'dan maç sen veremezsin. Sen başka takımlara benzemezsin. Şimdi şuna değineceğim. Bizi diğer takımlardan farklı yapan şey taraftarları. Biz bir futbolcu kötü oynadığı zaman eleştireceğiz abi. Bu adam burada 37 yaşında giriyorsa ikinci yarıda herhangi bir şekilde top oynamıyorsa oynamayacak ya. Oynamayacak. 80'de girecek, 75'te girecek, ikinci yarının başında girmeyecek. Dinamik. Adam gibi top oynayacaklar. Bizi burada üzmeye hakları yok bunların. Bunlar milyon eurolar kazanıyor. Bu adam sahada yürümeyecek abi. Ben buraya gerçekten kilometre çekerek geldim ve bunu görmeyi hak ettiğimi düşünmüyorum. Eyvallah. Bu buradan da İzmir Tire'deki kardeşlerime selam gönderiyorum. Eyvallah.
Abi benim statta uzun süre boyunca izleyeceğim son maçımdı. Çünkü okulum bitti, memlekete dönüyorum. Son bir kez dedim Galatasaray'ımı izleyeyim geleyim. Okan Buruk tabii yemek olmaz. 2 senedir bizi şampiyon yaptı, iyi kötü. Ama abi maç elinde 3 gol atmışsın, öne geçmişsin, elinde Osimhen'in var, bilmem neyin var. Saçma sapan değişiklik. Bak bu takım 37 yaşındaki adamın ağzına bakıyor. 37 yaşındaki adamın ağzına bakmaz eğer sen UEFA'yı kazanacağız, ligde tekrar şampiyon olacağız falan filan diyorsan. Yerli topçular da şey bulmasınlar. Tamam Barış kötüydü, Berkan kötüydü. Bunlar en nihayetinde Galatasaray'da adamlar. Hani milyon eurolar maaş da almıyorlar. Adamcağız 3 kuruş maaşı alıyor. Okan Buruk'a Yazar. Geçmiş olsun. Keşke uzun süre için en azından son kez stada geliyorum.
Özür dileyerek Fenerbahçe karşısında dezavantajlı duruma düştüğümüzü düşünüyor musunuz?
Yo, dezavantaj duruma geçmeyiz ama Fenerbahçe'yi yenip Fenerbahçe'nin PAF takımına puan vermek yakışmadı. Büyük takıma yakışmaz yani.
Ben Osimhen'in bu maç çok güzel oynadığını ve Barış Alper'in ben bu maç acayip kötü oynadığını düşünüyorum. İlk defa ben bu kadar Barış Alper'i kötü gördüm.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz Cimciler. Sağ olun. Abi buyurun.
Yani şunu söyleyeceğim.
Abi gel buraya. Kamerada çıkalım.
Kardeşimiz 9-10 yaşlarında Barış Alper'in kötü oynadığını bizzat söylüyor ama Okan Hoca bunu hala göremedi ve iyi oynayan kadroyu bozdu. Sara'yı sen niye çıkartıyorsun? Torreira'yı niye oynatmıyorsun? Ya bu adam dediğin hiçbir maç kaçırmayan, sürekli oynayan ve hiçbir zaman da efor kaybetmeyen futbolcu. Sanchez'i niye oynatmıyorsun? Yani biz Manchester United oynamayacağız. Ya da Real Madrid oynamayacağız. Niye bu?
Bu adam Yozgat'tan geldi ya. Çok yakın arkadaşım. Yozgat'tan geldi. Ne masraflar yaptı yani. Fenerbahçe bugün Kadıköy'de 5000 kişi toplanmış. Biz 50.000 kişi toplanırız. Biz o yüzden böyle entrikalarla uğurlamasınlar, bizi yormasınlar. Biz geçen hafta onlara gereken dersi verdik. Ama biraz önce bir arkadaş dedi ki çok doğru söyledi. PAF takımı dedi. Fenerbahçe'nin PAF takımı dedi. Zaten beraber çalışıyorlar. Aytaç Kara'ya da buradan bir sözüm var. Senin Galatasaraylı olduğunu biliyoruz ama sen de Mert Hakan gibi karaktersiz bir adamsın diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Bu maç Okan Hoca'ya yazar.
Düşüncelerini aktarabilirim.
Biz eşim ve arkadaşlarım Ankara'dan geliyoruz. Takımımıza her zaman güveniyoruz. Tabii ki böyle bir aksaklıklar olacak. Önce teknik direktörümüze, yönetimimize. Sanki ilk yarı ilk 11 çıktı. Farklı bir ilk 11 ikinci yarı çıktı. Olsun, sonuna kadar takımımızın arkasındayız. Böyle aksaklıklar olacak. Böyle düşüşler olacak. Takım yorgun olabilir. Ama her şekilde yine en büyük şampiyon Galatasaray. Her zaman takımın arkasındayız arkadaşlar. Yarı yolda bırakmak yok. Biz Galatasaray şampiyon oluyor diye Galatasaray
İkinci yarıda yapılan rotasyona takıldık. Bu da skoru bu hale getirdi. Yani Barış Alper Yılmaz'ın bencilliği, geçen sezondan beri Icardi'yi beslememeleri. Yani Osimhen oyundayken çok farklı oynuyor takım. Atak oynuyor. İleri top atılıyor, uzun top atılıyor, yandan top atılıyor. Fakat Osimhen çıktıktan sonra hiçbir şekilde ileriye bir baskı kuramıyoruz. Hep geri Barış Alper'in diklemesine oynaması, kendi kafasına göre oynaması. Ya bir de alkışlanıyor. Yani alkışlanacak bir şey kalmadı artık. Geldik İzmir'den buraya kadar. Sıkıntı yok. Canları sağ olsun. Yine şampiyon biziz. Bunlar olacak futbolda yaşanılan şeyler. Yeneceğiz de, yenileceğiz de, takılacağız da. Ama 3-0'dan maçın 3-3'e gelmesi bizi üzdü.
Şöyle sorayım hocam o zaman. Herkese sorduğum bir soru. Sana göre maç, senden duyduğum yoruma göre yapıyorum. Okan Hoca mı yazar, Barış Alper'e mi?
Maç Barış Alper'e yazar. Barış Alper'in bencilliğine yazar. Yani tam Okan Hoca'nın da evet rotasyon.
Tamam.